Biraz sikiyor beni ama.
Şey silo geçti bir tane araç. Bir S U V silo geçiyor.
Şuraya mı geçti?
E, silo bir tane silo geçiyor.
Gel siloya gidelim. Gel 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 gel.
Geçti geçti.
Tamam. Bas.
Lastiği gitti gibi onun. Basın oğlum ona basın.
Bas şuraya.
Oğlum ben yelekteyim.
İkiz yaz dikkat.
İndiler indiler indiler.
İkiz buraya yardım, buraya yardım. Buraya yardım.
Basın onu basın ona.
İndim geliyorum. Geldim. Bas.
Düştü bir, düştü bir. Düştü.
Helal helal. Araç geliyor bir tane şey doğru. L'ye doğru araç geliyor, dikkat edin.
Dronecu düştü.
Drone düştü, drone düştü, drone düştü, drone düştü, drone düştü.
Drone düştü. Drone düştü. Drone düştü.
Çok iyi çok iyi çok iyisiniz.
Eve geç eve.
Bu taraf darlı bu taraf darlı ben evdeyim çatıdayım hala.
Aldım, kucakladım bunu.
Onu al, onu al, onu al, onu al gel, onu al gel.
Eve sok, isim vermeyin.
Eve, eve, eve gel.
Sakin olun. Aldım bunu. Evin alt katına koyuyorum. Ee, çatışmanın geri çatışmanın geri kalanına e, P ikine devam ediyorum.
Oldum.
Ne?
E, L'de, L'de, L'de.
Bir araba geçti L'ye. L'ye araba geçti.
Can gidiyor muyuz?
Tabii ki de.
Gel.
Geçtim, tam geçince söyle.
Şu an L
Geçti gel. Gel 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 gel.
hareket edebilir bu arada. Ben de geldim yardıma.
E ben ne yapayım şu an, durayım mı olduğum yerde?
Bekle eve, evde, evde kal, evde kal, evde kal. Ormanı sık, ormanı.
Tamam.
Kaçtı.
Bu tarafa dikkat edin.
Kaçtı.
Bir, bir tane bir koştu sola doğru. Evet kaçtı.
Bak şimdi ormanda sadece iki kişi gösteriyor. O patlattığımız arabanın orada. Diğerleri hala yok.
seksen yedi x.
Eller nerede ki?
seksen yedi x.
Anlamadım ki. Yok ben de göremiyorum onları bu arada.
Buradayım, buradayım. Köprünün altındayım şu an.
Bastım.
Ha? Kaçtı mı geri?
Bana aa, aa çok kötü. Onu sikeyim. Aa.
Yapma.
Çık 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 çık.
Düştü mü var?
Yok düşmedi, düşüyor.
Madde sende, madde sende.
Düşmedim, sıkıntı yok, düşmedim. İyiyim, iyiyim, çok iyiyim, çok iyiyim, çok iyiyim.
Diğer tarafı, diğer tarafı bırakma.
Kaç kişi, kaç kişiydi, kaç kişiydi, kaç kişiydi?
İki, iki. Arabanın yanında birisiymiş.
Basıyorlar.
Güzel. Bir taraftan basıyorlar.
Rüzgar gül arkası.
Atmıyorlar.
Basmadılar ya, gösterdiler iki kişi. Geri döndüler.
Nasıl? Şuraya geçtiler, tam geçtiler.
Arabaları var, arabaları var, arabaları var.
Suya geçti biri.
Ormana, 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 ormana bas, ormana bas.
Hep beraber mi? Hep beraber mi?
Toplu mu?
Bas, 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 toplu, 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 bas.
Toplu toplu go.
Arkamızdan araba gelecek, dikkat edin. O yelekli de büyük ihtimal. Bas, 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 bas. Arabayı bindirme oğlum, bas.
Allah seni.
Geldik, geldik, dayan.
İyiyim şu an, gel gel. Hızlı gel.
Geldim.
Abi gel, çık çık çık. Kötüyüm ben, kötüyüm. Gel.
Yolda, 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 yolda. Yol var, yol var, yol var.
Yol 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 sağlı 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 git.
Tamam tamam. Güzel.
Sağda da var.
Düştü bir.
Helal.
Araba, araba, arabaya sıkın, arabaya sıkın.
Sağda var, solda var.
Düştü iki.
Helal. Helal. Sağda var, sağ.
Sağ var, sağ var, sağ var.
Arka var, arka.
Sağ, sağ basıyorum. Sağ basalım, sağ basalım.
Bastım sağ, bastım sağ, bastım sağ, bastım.
Senle. Gel gel gel, sol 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 sol, soldan soldan sağ, soldan sağ.
Arkanız var.
Çok kötüyüm ben.
Malt malt senleyim.
Geldim.
Kötüyüz abi, eve mi dönsek?
Neredeyiz, ayrıldık. Neredeyiz, ayrıldık. Ayrıldık bir tık.
Sağ tarafa bastık biz.
Sağ taraf nere?
Arabada yelek giyiyorum.
Öbür taraf, öbür taraf, öbür taraf.
Kanka e, şey arkası desenize ya. Güzgahlı arkası desenize, gözünü seveyim.
Rüzgar arkasındayız bebeğim.
Heh, bunu de kanka, biz de anlayalım.
Ee, Rüzgar Gülü'ne kaçtı araba.
Rüzgar arkasında onlar ne tarafa geçti?
Rüzgar tarafına doğru.
Çok kötüler diğerleri.
Nerede olduklarına dair bir bilgim yok şu anda.
Şeydeydi, yolun arkasındaydı, o tepenin arkasındaydı.
Buralardayız, kaçmıyoruz sağa sola, aç'a çıkmıyoruz.
Güzel ya, güzel timing yakaladım.
Ananı sikeyim, alkol içtim.
Senin ben
Tepenin arkasında.
Ee, Zafer eksik.
Eve gir, Zafer eve gir.
Zafer nerede?
Ne çatışıyorsunuz abi? Silah nereden geliyor?
Dur sıkma ona.
Silo.
Sık tamam.
Aa, sık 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 sık.
Düştü düştü düştü
Düştü düştü düştü. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi oğlum.
Düşürdüm.
Al onu eve getir.
Getiriyorum getiriyorum. Tamam siz getirin.
Koruyorum seni.
Arabanın anahtarını bana versenize. Bu arabayı açın bana verin. Bu arabayı açın bana verin.
Ee, o arabanın anahtarı
O orman sıkıyor orman.
Yardım edin çok.
Abi arabayla basalım mı?
Bas, bas,
Bastık mı?
Bas, basalım, basalım.
Ormana, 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 ormana. Dur dur hayır hayır, ormana gitme, ormana gitme, vazgeçtim, vazgeçtim.
L.
Kaç kişi düşürdük? Kaç kişi düşürdük? L'ye geç, L'ye geç, L'ye geç.
Çatıya çıkıyorum, çatıya çıkıyorum.
Geçtim L.
L, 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 L. Kaç kişi düşürdük?
Ben ben bir tık bana sallıyorlar.
Ee, dört falan. dört düşürdük tam dört.
Yelek değiştirsem iyi olur aslında basacaksak da. Neyse ki dopingim var.
Orman var orman.
Ormana bir daha basacağız. Sakin kalın. Birlikte basacağız, tamam mı? Ama ormana Rüzgar Gül tarafından basıyor. Onların arabaları var, bizim de var.
Ee, ben evin çatısındayım bu arada, haberiniz olsun.
Arkalarındayım görmüyorlar şu an beni.
Tamam, bana info vermen lazım Ferit'ciğim oradan, okey?
Okey.
Ormanı
Abi Alp iyi misin abi? Geri çık.
İyiyim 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 iyiyim. Sıkıntı yok.
Orman, orman.
Orman şu an üç veya dört.
üç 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 üç.
Ormanın durumu nedir?
Üçü de sizi sıkıyor.
Hop, bak. Okey.
Arkalanmayalım, arkanıza iyi bakın.
Çok kötü biri.
Tamam. Bana şu bana şu siyah arabanın şeyini verir misin arkadaşlar?
Arabaya bindi de kaçıyor.
Kanka anahtarı kimsede yok.
Diğeri de biliyor.
Anahtarı kimsede yok.
Abi ikisi de arabaya bindi kaçıyor. İki araba kaçıyorlar.
Bende var, gel, Gel, gel.
Ne tarafa kaçıyorlar?
Ee, otobana doğru.
Otoban.
Evet otobana girdi bastı gitti biri.
Arabalar mı gittik acaba?
Biri
En son alkol içmişti ha.
Zafer. Zafer iyi misin?
Ha önümüzde önümüzde önümüzde.
Nerede önümüzde?
Bak tam e, otobanda.
Önümüzde oğlum.
Tam önümüz.
Gördüm, gördüm.
Bas bas bas.
Gitmese miydin öyle acaba? Sen sonra tekerleri
Abi onu çabuk hallet. Erşen abi telsizden konuşuyorum, onu çabuk hallet.
Buradan gidiyorum, buradan gidiyorum.
Tamam geldik.
Bas.
Yanındayız.
Canı dinle.
Hallettim hallettim. Nerede?
Oo dağda da var, dağda da var, dağda da var.
Dön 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 dön. Dön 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 dön.
Bekle, bekle.
Döndük döndük Can dön.
Döndük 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 çok kişiler.
Yine takip ederim.
Araçtan inmişler çok kişiler, dönelim bence.
Neredesiniz şu an?
Bir şey
Üstüne çıkalım, üstlerine çıkalım mı?
Çıkalım gel tren yoluna gel.
Dur.
Alo neredesiniz?
Neredesiniz?
Can geldik.
Yardım yardım
Bekle. Neredesin?
Yardım acil.
Çok kötüyüz çok kötüyüz.
Neredesiniz oğlum?
Tren tren
Ya of.
Abi kötü yerdeyiz. Kötü yerde kaldım. Beni satın beni.
Alp beni al, Alp, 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 aşağıdan beni al.
Erşen abi gel koş.
Aa, gel gel taşın arkasına gel.
Buradayım buradayım buradayım. Taşın arkasına gel.
Gel bin.
Bas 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 eve bas. Can düştü.
Geliyoruz.
Eve bas. Eve eve eve. Eve eve tutun, eve gidiyoruz.
Eve gidin. Gidiyoruz.
Biz geldik.
Tamam gelmeyin eve.
Gelmeyin buraya, gelmeyin, çok kötü pozisyon.
Oğlum gitmemiz lazım, gitmemiz lazım.
Evet gitmemiz lazım ya.
Çıkalım abi abi. Bokunu çıkarmayalım çıkalım. Yapacak bir şey yok abi.
Şuradaki adamları alalım bari gel.
Tamam, o oradaki adamları kucaklayıp getirseniz abi. Ormandakileri.
Tamam.
Ormanda mı?
Tamam.
Aha.
Ha burada var.
Ormanda adamlar onları alın aynen.
Evet.
Arabaya biniyorum.
Ben yerimi değiştirdim. Ee, Ersen abi de evinin içinde bekliyorum.
Ormana size backup'a geliyorum. Sizsiniz değil mi ormandakiler?
Evet, evet.
Gel arabaya atla, arabaya atla. Arabaya atla.
Gerek yok, gerek yok. Geldim.
Okey. Var mı daha polis?
Var var bir tane daha var orada.
Aldım bir tane aldım. Ötüyor bu amına.
Gel arabaya atla, Arabaya atla.
Bip bip ötüyor bu. Olmaz olmaz.
Geldiler.
Gel eve gel eve gel eve gel.
Gel eve Yok hayır, bahsetmiyorum.
Tamam ben sizi koruyorum, var mı? Ha, şey var, L, L var, L var. L var, çıkın hızlı bir şekilde.
Evet, L var.
L var, çıkın hızlı bir şekilde evden.
Tamam okey.
Hadi biraz hızlı.
Oyna oyna az kaldı çok az kaldı.
Erşen abi X kimde, X kimde?
Ben de, ben de sıkıntı yok.
Tamam yanıma atlayacaksın artık, tamam mı araba?
Okey, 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 okey.
Zentorno'yum.
Evin yanındalar.
Çıkın artık. Çıkın. Çatıdakiler.
Nereye sıkıyorsunuz lan?
Okey, gidiyorum. Ee,
Çık, çık, çık. Arabaları atlayın çıkın. Var mı arabanız?
Abi.
Herkes hazır mı?
Var benim var.
Hazırız hazırız.
Tamam, e, Alp çabuk atla aşağıya.
Geldim.
Abi biz ne yapıyoruz?
Ama niye abi?
Bizim siyah araba var, siyah araba, siyah araba.
Bas.
Biraz hızlı ben bekliyorum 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 sizi bekliyorum. Arabaya binmek kasmasın abi. Çıkın.
Ne oldu sustun da kaldın? Ne oldu sustun da kaldın? Tek duman sustun da kaldın. Belimde tabanca sustun da kaldın. Ne oldu sustun da kaldın? Ne oldu sustun da kaldın? Tek duman sustun da kaldın. Belimde tabanca sustun da kaldın. Polis mahallemi bastı, maskemi taktım. Şehirde yangın, Lispo iki bir sıfır. Farkına vardın, farkına varmadan aklını aldım. Gel hadi bin arabaya, ilk durak yol Adana'ya. Dur hele bir aramaya, maske bıçak belime ra.